Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizler kaç gündür video çekimine hastaydım arkadaşlar. Çekemedim, kusura bakmayın. Hemen bir girelim Brawl Stars'ımıza. Özledim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben dışında savaş kutusundan, yemin ediyorum bak, savaş kutusundan Fang çıkardım. 79 elmasa gidip Fang'in kostümünü aldım. İşte bu. 10 seviye şey yaptım arkadaşlar. O zaman hemen beleşimizi alalım. Beleş beleş. Nerede beleş, oraya yerleş. O ücretsiz kutu gelmiş. İçinden de karakter çıkıyormuş. <laughs> Öyle olması olgusal olarak mümkün değil. Yani dediğim gibi 13 tane şey çıktı arkadaşlar. Ve Beta 1 kostümleri geldi arkadaşlar. Beta 1 kostümleri hepinizin beklediği kostümlerden olabilir. Şimdi sizlere kostümleri göstereceğim bakın. Gördüğünüz gibi birinci Beta 1 kostümümüz Tata Edgar. Gördüğünüz gibi kalpli bir şey. Bilmiyorum. İkincisi Koya Fendi. Kola Fendi mi? Koya Fendi diye yazılıyor da. Ve üçüncüsü Krimi Ralph. Nasıl okunuyorsa arkadaşlar bilmiyorum. Ve RJBB. Daha bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Shoki Tik. Değişik bir kostümmüş. Mangbul. Ve Jockey Jackie. Son kostümümüz buydu. Bunları alanlara arkadaşlar bir yanında bunların rozetleri var. Onları veriyor, haberiniz olsun. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle ve 8000 kupa oldum. Video dışında yani hastaydım, o yüzden video gelemedi. Arkadaşlar ben bu kulüpten çıkacağım. Yeni bir kulüp oluşturacağım. Arkadaşlar. O kulübe de gelebilirsiniz. Kulüp oluştur diyorum. Kulübün adı arkadaşlar ne olsun? Yorumlarda yazın. Şimdi arkadaşlar kulübün adı ne olsun? Ha, bu arada bu videoda 1500 like bekliyorum, haberiniz olsun. Gelmezse de canınız sağ olsun. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ha, buldum arkadaşlar. Azeri ve Türk yazımı. Azeri. Bu arada buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize de selamımızı gönderiyorum.
Açıklamaya Azeri ve Türk olmayanlar giremez yazacağım abi. Azeri ve Türk olmayanlar küfür yasak arkadaşlar. Küfür eden varsa atarım valla. Ya da ben şurada küfür ne o, yasak. Küfür yasak lan. Küfür eden var ya, atarım lan kulüpten. Arkadaşlar şimdi rozetimiz de Türkiye ile Azerbaycan bir kral olduğu için. Hadi dostu açık. Konum Türkiye. İşte arkadaşlar oluşturuyorum. Ve kulübün başkanı benim. Oluşturan kişi başkan olur. Ve arkadaşlar kulübüme katılabilirsiniz. Azeri ve Türk yazdığınızda. Arkadaşlar zaten Fang'in ilk kostümü. Bu normal Fang abi. Bu da ahtapot Fang. Geçen gün çıktı bir de. Geçen gün hastalandım arkadaşlar. Ve dediğim gibi size göstereyim abi. Shelly 22 rank yaptım. Bilenler vardır aranızda. Ve gördüğünüz gibi burada Shelly'miz ve aksesuar yıldız gücü olduğunu biliyorsunuz. Ama eşya jetonunu açtım abi. Sadece hızı yükselttim. Onun için de şöyle bir şey lazım abi. 80 tane şundan lazım. Artık adı neyse bilmiyorum. Lan oğlum bağ oldu lan, ne oluyor oğlum? Sağlık buna geldi. Ana bağ oldu lan. Neyse bu fengi seçelim mi? Fengimiz ve ahtapot fengimiz abi. Arkadaşlar yeni görevlerin gelmesine bakacağım. 40 dakika sonra yeni görevler geliyor abi. Ha, bu arada bugün sizlerle beraber ne yapacağımı göstereyim. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber büyük oyunda boss olmaya çalışacağız. Allah'ım inşallah ilkinden olmam ya. Video çekiyoruz burada. Başlayalım. İki kat jeton etkinliği de var. İyi. Severiz. Ha, bu arada abone olmayı, açmayı unutmayın abi. Şimdi adamların içinden geçeceğim abi. Gördüğünüz gibi Rico. Anam APK, APK Rico, APK Rico. Rıza Baba saldır. Arkadaşlar saldırıyor valla. APK gördüğünüz adamları affetmeyin. Saldırın valla, affetmeyin, saldırın. Aha adam hareket etti. Ya abicim bu kadar mı basitti ya? Oğlum öldük la. Hah, tamamdır. Pem öldürdü arkadaşlar. Güzel. Ya bak hareketlere bak. Fenk'cim tamam dur. Tamam sakin ol canım benim. Ben dur. Şu hareketlere bak. İkinci turumuza giriyoruz abi. Allah'ım inşallah boss olmam ya. Arkadaşlar boss oldum. Yapacak bir şey yok.
Boss olmaya çalışacak dedik de bu kadar hızlı olmaz lan. Bu kadar hızlı olmaz ya. Arkadaşlar şöyle. Lan oğlum gidin lan. Arkadaşlar yardım edin. Anam. Aman Allah. Oya. Ben de Louis diyorum. Niye bende yok arkadaşlar? Çünkü karakter çıkmıyor. Çünkü en son savaş kutusundan çıkmıştı. Ondan da kronomatik karakter çıktı. Gidin. Keratalara bak. Lan oğlum sıkmayın vallahi sıkarım ha. Ya oğlum bu da çok az vuruyor ki 5 seviye falan ne kadar vurabilirim? Aa kaç. <laughs> Arkadaşlar adamlar çıkıştı. Gelmeyin lan, gelmeyin vallahi döverim ha. Bir tane ultin geçti Azel dedik ve adamlardan seke sekene. Sektik adamları. Sekerek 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 sekerek. Abi gidin ya. Arkadaşlar bu arada şunlar söylüyorum ki YouTube'a geri döndüm. Hastaydım geri döndüm lan gidin oğlum ya. Arkadaşlar bunlar benden ne istiyor söyleyin yani. Bot 2 ama arkadaşlar onlar bot değil. Lan hileli bir şey var vallahi bu adam denk getirse var ya onu. Neyse geliyor lan. Aa, beleşlik öldür lan öldür. <laughs> En sevdiğim şey beleşlik. Şaka şaka. Beleş değilmiş adam. Lan gidin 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 lan gidin gidin. Eyvallah ben kaçıyorum ya. 25, 24, 23, 22 kaç, 21, 19 gelmeyin lan, 18 gelmeyin, 17, 16 kaçabilir miyim buradan hadi. 14, 13, 12, 11, 10. Abi kazanır mıyım? Hadi lan hadi kazanır mıyım lan? Abi yapmayın. 5, 4, 3, 2, 1. Lan oğlum bir saniye kala kaybettik. Arkadaşlar bu benim suçum değil. Kaybetme animasyonu da böyleydi. Seni dövdüler mi? Niye dövüyorsun lan beni fengime? Niye lan niye? Arkadaşlar bu arada güçlü bir rütbeye ulaştım. Ve 30 savaş kazandım. Bunu açtım. Bunu zaten biliyorsunuz. Ben zaten YouTuber'lığa başlamadan önce almıştım. Şunu koyalım abi. Arkadaşlar bu arada dükkanda destekleme yerine şöyle yazın abi. Tost yazın. Kaynaklar diyorsunuz. Evet bakın buraya tost yazarsanız çok şanslı abi. Arkadaşlar bana şu an Allah'a şükür çıkmayan karakter, yani savaş kutusundan fengi çıkardım o derece. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Lan iki tur oynadım be. Size daha çok oynamak isterdim de. Neyse bir iki saate doğru zaten yeni video gelecek. İzlemeyi unutmayın. Bak özellikle sana diyorum ben. Şu anda videoyu durdurup like at, abone ol ve yanındaki Ses tuşu. Parçala hacı. Neyi bekliyorsun? Aç işte arkadaşlar. Neyse, görüşürüz. Hepinize bye bye. Ha, bu arada kanala abone olun, like atın.